Kulağıma doğru bakalım hocam.
Selam söyleyin bakalım babaannene.
Dediğim gibi masaja devam edeceğiz. Günde 2-3 defa onar tekrarla yapacağız. İlaçları da oradaki cetvele göre kullanarak azaltacağız. Ondan sonra ben bir 15 gün sonra kontrole geleceğiz. Tekrar göreceğim. Tamam.
15 gün sonra.
15 gün sonra göreceksin.
Ona göre diyor.
Masajını kullanacaksın.
Şimdi etmedim, 5 dakika geçti ya.
Hı hı.
Çünkü tansiyon ölçeceğim de ettirmedim şimdi.
Tamam. Şimdi buradan çıkınca yapabilirsin.
Şimdi yapalım.
Halk arasında karasu hastalığıyla tanınır. Eğer tespit edilmezse insanlarda kalıcı körlüğe sebep olabilir. Sinsi, kronik ilerleyici bir hastalıktır. Bazı hastalarımızda ilaç tedavisine rağmen göz tansiyonu düşmeyebilir. Bu hastamızda ilaç tedavisine rağmen göz tansiyonu yüksek olduğu için göz tansiyonu ameliyatı ile beraber katarak ameliyatını beraber uyguladık. Göz tansiyonunu düşürdük. Bu normalde büyük hastanelerde, devlet hastanelerinde, üniversite hastanelerinde yapılan bir ameliyat ama Sandıklı İlçe Hastanesi'nde ilk defa yapılan bir ameliyat. Hastamız da kontrole geldi. Şu anki tansiyonumuz iyi. Gayet sağlıklı, takibine devam edeceğiz.
Hocamdan çok memnunum.
Teşekkür ederim. Ben de çok memnunum.
Allah razı olsun. Valla dediğini uyguluyoruz.
Uyumlu hasta. Gerçek.
Dediği saatte ilacını kullanıyoruz. Şey diyoruz. Biz memnunuz ondan.
Ameliyat sonrası önerilerimize dikkat ediyor amcamız.
Sıkıntı olmadı.
Bilinçli hasta. O yüzden ben de çok memnunum.